Merhaba, ben telefonuma bakıyorum. Şimdi saçımı çok kurik yapacağım. Benim adım ne biliyorsunuz? Draculaura.
Draculaura, biraz kıyafetin kırışmış sanki.
Evet, karışmış.
Hay Allah, ne yapacaksın ki sen bugün? Nereye gidiyorsun?
Bugün bir arkadaşımla buluşacağım.
Kimle?
Spiderman.
Ha. Peki Draculaura, biz senin Draculaura olduğunu nereden anlayacağız?
Ben şarkıyı söyleyeyim. Şimdi Master, Master, Master High, you'd be Mr. Shy, Master, Master, Master High.
Oo, ben artık eminim sen Monster High'sın.
Ya.
Peki hazır mısın? Bütün hazırlığın bitti mi?
Hazır değilim. Saçlarımı iki kurik yapacağım.
Saçlarını mı yapacaksın? Bence sihirle yap.
Ya.
Burası senin evin mi?
Her şey Monster High.
Spiderman.
Efendim?
Ne yapıyorsun?
Evet, süpürüyorum.
Oo, işin çokmuş Spiderman.
Yok, bitti bu son.
Pembe çoraplarına da bayıldım.
Ay teşekkürler, yeni moda çıkmış erkeklerde.
Harikasın. Bugün bir buluşmanız varmış.
Evet var.
Kimle?
Draculaura.
Oo, nereye gideceksiniz Spiderman?
Beraber baloya gideceğiz.
Oo, sen de çok şıksın. Seni çok değişik gördüm bugün. Kıyafetin bir başka güzel. Çok yakışmış.
Evet.
Peki Draculaura'ya götürmek için bir şey var mı yanında? <gasps> Çiçek. Ay ne kadar naziksin.
Çiçek. Hem de.
Umarım Draculaura'nın bir çiçek alerjisi falan yoktur.
İnşallah.
E hadi gel birlikte kapıya doğru gidelim.
Hadi gidelim. Kalbimi yapmadım daha olamaz.
E bugün de kalpsiz git, ne yapalım artık?
Yok, kalpli gitmek istiyor canım.
Aa, nasıl yapacaksın kalbi?
Siz yapabilirsiniz Nilay Hanım.
Ben mi?
Hı hı.
Ama yanımda malzemelerim yok.
Hemen gidip alabiliriz.
Ama renk yok.
Sadece bir pembe ruj bulup yapabilirsin.
Aa, ne kadar da akıllısınız.
<laughs> Akıllıyım.
Peki bekleyin öyleyse.
Hı.
Evet, şimdi makyajını yapalım hadi.
Ayakkabım hazır. Biraz ruj süreceğiz dudağıma.
Dudağına mı? Hani kalp yapacaktık sadece?
Bir tane kalp, bir tane de ruj. Sadece o kadar bitecek.
Nereye süreceğiz kalbi?
Kalbi tam şuraya, istediğiniz yere. İçini boyayın. Oldu mu?
Rujunuzu da sürelim. Oldu herhalde. Hı.
Oldu. Bir aynaya bakabilir miyim?
Evet. Ay yani odanda ayna varsa bak tabii.
Yok.
Ah, bence Spiderman gelmek üzere. Spiderman. Ah, geldi. Spiderman geldi.
Hemen bakmalıyım.
Biraz bekle, hemen geliyorum de bence.
Biraz bekle, hemen geliyorum. Çok güzel oldu.
Draculaura çok güzel olmuşsun yine aşkım.
Teşekkürler.
Ne oldu?
Çiçekten alerjim var.
Düşündüğüm şey oldu. Ne yapmalıyım acaba? Hayır, Draculaura. Alerjim mi var yoksa beyaz çiçeğe?
Olamaz. Eteğim düşüyor benim.
Alerjiden mi düşüyor eteğin? Oo, halbuki bugünün ilk dansını siz yapacaktınız. Draculaura, Spiderman, çok üzgünüm gerçekten. Ne yapabilirim sizler için?
Bu çiçeği geri bırakacağım.
Hayır.
Hemen şimdi.
Peki Spiderman.
Spiderman.
Hadi artık Draculaura.
Dur,
Gidelim, çok geç kaldık.
köpeğimi ve tokamı takayım, herkes Monster High olduğumu anlasın.
Köpeğinin almaya ne gerek var?
Peki Spiderman, sen hiç Monster High dansı gördün mü?
Görmedim, sanırım şöyle falan.
Yok, ben sana göstereyim mi?
Yapsın da gör.
Monster, Monster, Monster High, you be me shy. Monster, Monster, Monster High. Monster, Monster, Monster High, you be me shy. Monster, Monster, Monster High.
Ha, çok şahane bir danstı. Bunu gittiğiniz yerde de yapacak mısınız bu dansı?
Evet. Üzgünüm, ben yapamam. Adımlarını bilmiyorum. Normal vals biliyorum ben. Hayır.
Senin bildiğin dans nasıl mesela?
Böyle. Alıyorsun.
Vals mi yapıyorsun sen?
Evet. Hadi gidelim.
Wow!
Onu yapıyorum ben de.
Bir de ben voleye gidiyorum.
Oo! Spider-Man'e bakın ya, bir harikaydı.
Bir de esneyim.
Esneksin, evet evet Spiderman. Harika. Peki o zaman ben sizi partide yakalarsam, görürsem tekrar çekeceğim. Hadi bir hoşça kalın yapalım. Siz de partiye gidin.
Hoşça kalın.
Arkadaşlar, burayı tıklayarak Evcilik TV'ye abone olabilirsiniz. Ya da buradaki video pencerelerinden birini seçip tıklayın. Hemen izleyebileceksiniz. Bu yepyeni bir özellik. Ah, unutmadan bunu bütün telefon ve tabletlerde yapabiliyorsunuz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.